Güzel. Artık e, şu formumuzu biraz daha güzelleştirebiliriz. Yani biraz görsel ögelerimize geçelim. Bir kere şöyle yapalım. E, burada şu kısmı biraz daha daraltıyorum ben. Formumuzu da biraz daraltalım. Data Grid View, tamam, en üstte yerleştirdik. Burada e, şöyle yapacağım arkadaşlar. Bunları komple seçiyorum. Ondan sonra burada fontumuzu arkadaşlar şöyle kalın. Şöyle güzel bir on iki punto yapalım. Evet, hepsi, hepsi büyüsün. Arkasından bunları şöyle bir aşağı doğru, bunları şöyle bir aşağı doğru çekelim. Hatta şöyle yapalım. Bir dakika. Yok. Şöyle aldım. Şurası iyi. Evet. Güzel. Evet, burada da numeric up down. Şimdi bu ikisini alalım. Şöyle aşağı doğru çekelim. Şurası cinsiyet. Ondan sonra yaş ve şeyi alacağız. Şöyle tıkladık. Tabi bu arada arkadaşlar dikkat etmemiz lazım. Aksi halde hemen çift tıklamadan dolayı problem çıkartabilir. Mesela bunları nasıl eşit dağıtacağız? Bakın şöyle seçiyorum. Hepsini seçtim. Şuradan bakın eşit bir şekilde dağılımlarını e, alıyorum. E, ne yapalım? Aralarını aç dedik mesela. Make same width. Hepsini aynı genişlikte yap. Ondan sonra bunu da mesela ayarladık. Güzel bir şekilde bakın şöyle e, ne yaptık? Hepsini ortaladık. Pardon. Şöyle yapacağız. Hepsi sola yaslanacak. Ondan sonra e, hepsinin de genişliğini bakın aynı şekilde ayarladık. Tamam. Ad, soyad, yaş. Formumuz bakın biraz daha güzel bir form haline geldi. E, form bir. Ya da bunu ne bileyim belki daha farklı bir tasarımda düşünürseniz, yani bu bir tasarım tabii ki. E, şöyle de olabilir. Yani formumuzu işte isim şöyle aldık. Ad, soyad. Mesela onu buraya çekelim. Şöyle kırmızılı kısmı aldık. Evet. Ad, soyad. Burada biraz daha şöyle yaptık. Arkasından mesela yaş burada. Yaş burada. Bu kadar da büyük yapmaya gerek yok. Yaşı o zaman. Şöyle cinsiyet.
Onu da buradan şöyle aldığımızda o zaman belki şöyle biraz daha e, farklı bir formda yapabiliriz. Tamam. Böyle olsun. Yani tasarımımız bu şekilde olduğunu düşünüyorum. Tabii yazıları biraz büyütmek avantaj sağlayacak. Daha iyi görünmesi için. E, bu bizim için biraz daha iyi bir şey gösteriyor. Ad, soyad, yaş kısımlarını şöyle almış olduk. Tamam. Güzel. Peki e, bunun başka nasıl bir tasarımda kullanabiliriz? Şimdi bu bizim nedir? E, bizim personel formumuz değil mi arkadaşlar? Şunun ismini bir değiştirelim şuradan. Name form bir diyor. Ben buna form personel diyorum arkadaşlar. Form personel. Bu önemli bakın. Lütfen ismini değiştirelim. Bu önemli. Form personel. E, hatta e, şurada title kısmını da değiştirmemiz lazım. Text kısmında şöyle diyoruz. Personel diyelim mesela. Personel kayıtları dedik. Tamam. Güzel. Bakın tag kısmı da değişti. Güzel. Bütün her şeyimiz bitti. Şimdi bizim formla ilgili e, bir şeyimiz kalmadı arkadaşlar. Tamam. Veritabanımızı da kapatıyoruz. Güzel. Şimdi yeni bir tane form açacağız. Bu ilginç bir form olacak. Şuradan geliyorum. Add new ya da işte buradan project add diyoruz. Add new item. Ee, buradan ne yapıyoruz? Form, Windows Form. Windows Forms. Windows Form dedik. Form iki diye geçiyor. Ben buna şöyle diyorum arkadaşlar. Form e, ana sayfa diyelim bunu. Mesela bu ana sayfa formu olsun arkadaşlar. Form ana sayfa. Şimdi form ana sayfa ilginç bir form olacak. Onu gösterelim size. Form ana sayfayı açtıktan sonra arkadaşlar içerisinde bakın şöyle geliyoruz. Is M D I diye bir tane özellik var. Is M D I container. Buna true diyorum arkadaşlar. M D I container true. Şimdi bu ilginç bir şey olacak. Arkasından e, burada hemen Toolbox kısmına geliyoruz arkadaşlar. Toolbox'tan artık şu data source'ı da kapatabilirim. Onda işim kalmadı. Toolbox kısmında örnek verelim. Hatırlayalım. Biz buna bir e, ne yapabiliyorduk? E, main menu strip açabiliriz. Menu tool strip nerede? Bir çok hızlı gidiyor. Olayı yakalayamadık. Menü ve toolbars. Mesela bir tane ana menü açıp güzel. Menu strip dedik. Bakın üst tarafta açtık. Arkasından burada geliyoruz. Mesela embed e, işte insert standard items diyebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonrasında bunu düzeltirsiniz. Yani işte farklı ikonlar, farklı yazılar ya da kendiniz yeni bir tane e, farklı e, eleman verebilirsiniz. Menu strip bir dedik mesela. İşte bunun içerisinde bir tane menu item. Mesela buradan yazabiliriz işte. Menu item. E, text kısmına da e, şöyle yazıyoruz. Pers, örneğin personel Personel dedim buna mesela. Personel. E, bunun da menu item bir demişti. Buna personel diyorum. OK dedik. OK. Menu item bir. Bunun içerisinde e, ne yapıyoruz? Menu item bir. Mesela burada işte birinci menu item'ımız personeldi. İkinci menu item'ımız mesela işte burada e, stoklar diyelim mesela. Personel, stok. Böyle mesela bir program yazdığımızı düşünelim arkadaşlar. Bunun da içerisinde OK dedik mesela. Bunun da içerisinde geldik. Bakın burada farklı menü elemanları açabiliriz. Mesela burada yazalım. E, kayıtlar, kayıtlar, personel, mesela raporlar gibi. Tamam. Yani böyle bir e, sistemimiz olduğunu düşünelim. Buradan kayıtlara tıkladığımız zaman biz ne yapıyoruz? Personelin açılmasını istiyoruz. Değil mi? Geliyoruz buradan arkadaşlar. Ne yapıyoruz? E, klik yapıldığında, yani kayıtlar kliklendiğinde çift tıklıyorum arkadaşlar. Burada geleceğiz. Şimdi e, ne yapacağız? Bizim personel e, formumuzu açacağız. Tamam mı? Form, personel formumuzu açmış olacağız. Bu bizim için önemli. E, burada e, tabii per, form bir C S'de isim olarak hala şey gözüküyor ama onu bir bakalım. Neden böyle gözüküyor form bir diye? Ne yaptık? Personel kayıtları name form personel. Hmm, isim olarak hala değişmemiş. Mesela buna gelelim. Sağ klik rename diyelim arkadaşlar. Buna da form bir yerine form personel diyorum. Form personel. Evet, bakın hepsi değişti şu anda. Evet, form personel oldu. Ee, güzel. Ee, isim olarak da form personel şeklinde gidiyor. Güzel, tıklayalım bakın. Personel kayıtlar. İsim de form personel. Tamam. Hepsi güzel. Bu şekilde bitti. Şimdi bakın. E, form ana sayfada biz kayıtlar kliklendiğinde arkadaşlar ne yapacağız? Kayıtlar kliklendiğinde diyeceğiz ki bu formu açalım. Bir kere ne yapmıştık? M D I form yapmıştık. O önemli. Form personel diyorum arkadaşlar buradan. Form personel. Mesela burada F R M personel diyelim.
F R M personel eşittir new form personel diyorum. New form personel. Güzel. Bunu açtım. Ee, burada e, daha sonrasında şöyle yapıyoruz. Form personel e, nokta M D I parent diyorum arkadaşlar. M D I parent eşittir this diyorum. Yani bu form e, biraz şöyle büyütelim kodlama esnasında rahat görmeniz için. Evet, şöyle çok büyütemedim. Hı. Geldik. Ha, fazla büyük oldu. Çok da rahat ayarlayamıyorum. Evet, şöyle bakın, tamam. Güzel. Bu arada şu toolbox'ımızı kapatalım artık. Server Explorer da kapatmaya bir şey gerekmiyor. Bakın şimdi buradan şuna bakıyoruz. Form personel M D I parent this dedik. Şimdi bu ne demek? Bizim formumuz ana sayfa formunun içinde açılacak demek. Bu ilginç bir özellik. Bunu göstereceğim. Daha sonrasında form personel nokta show diyorum arkadaşlar. Güzel. Şimdi çalıştıralım. Tabii hala bu geliyor. Bu arada bunu hemen değiştirmemiz lazım. Nereden değiştiriyoruz? Projemizin properties'i açıyoruz arkadaşlar. Properties'i açtıktan sonra bakın e, hafta dokuz startup object. Şuradan geliyoruz arkadaşlar. Hafta dokuz program set. Tamam. E, burada işte iconlar falan da ayarlayabiliriz ama e, şurada program C S ile başlıyor. Tamam. O zaman program C S'yi açıyoruz. Program C S içerisinde new form personel değil de arkadaşlar, new form ana sayfa diyorum. Tamam. Ana sayfayı bize açacak ilk başlangıç olarak. Başlangıç formumuzu değiştirdik. Şimdi bir start diyelim. Güzel, bakın start geldi. Personel kayıtlar dedik. Bakın kayıtlarımız bunun içerisinde açılıyor. Bu güzel. Yani benim istediğim gibi olmaya başladı artık. Formum burada çalışıyor. Ee, burada tabii ana formumuzdan içinde açıldığı için şurada birazcık daraltma yapalım. Çok fazla şey gözükmüyor. Şöyle rahat görünsün. Tamam. Güzel. Tamam. Formumuz da hazır. Fakat hani mesela biz daha önce menüleri görmüştük. Yani menü kullanımını biliyoruz ana sayfadaki ama benim asıl burada yapmak istediğim şey biraz daha farklı bir durum var. Şimdi burada ilginç bir konu var arkadaşlar. Biz menüde ne yaptık? Menüye ana formumuzu içerisinde açılacak bir şekilde form yaptık. Yani personel kayıtlar deyince bakın burada açılıyor. Bakın içinde açılıyor. Yani dışarıya da açılmıyor.
Bu güzel bir özellik. Yani biz sayfayı büyütsek de nedir? Bunun içerisinde açılan bir halde çalışacak. Ee, şu anda nereye doğru gitti bakalım. Şöyle aşağıda bir yerde herhalde. Onu kaybettik. <laughs> Birazcık büyütelim. Yani çok şeyde kalmış, kenarda kalmış. Şöyle alalım. Şimdi bu e, bu tabii güzel bir özellik. Yani zaten dikkat etseniz arkadaşlar, bizim Visual Studio programındaki olay da bu. Yani burada bir tane menü var. Altta yardımcı menü, diğer menüler, arkasından bakın şurada bir tane, bu aslında bir M D I form. Onun içinde açılan başka formlar var. Ve siz bu formun içerisinde başka, yani bu M D I formunun içerisinde başka elemanlar da koyabilirsiniz. Ki birazdan biz de bunu yapacağız. Yani şöyle bir özellik yapacağız. Buraya başka sistemler kuracağız. Ben evet açılan menüleri seviyorum. Bakın az bir durum var. İşte bu ilginç. Mesela bakın arkadaşlar, yani kayıtlar dediğimizde her seferinde bize bunu açıyor. Yani bu tabii otomatik olarak gelen bir şey. Çünkü klik yaptığınızda geliyor. Fakat çok kullanışlı değil. Yani birden fazla açılmasını istemiyorsanız eğer buna bir çözüm bulmamız lazım. O zaman şöyle bir kodlama yapacağız. Yani ana sayfa kodlamasına gideceğiz. Bu form bir kez açıldığında ona bir kontrol mekanizması yapmamız gerekiyor. O zaman şöyle yapıyorum arkadaşlar ben. Açılan bu forma form personel nokta name diyorum. Eşittir. Buna bir isim veriyorum. Mesela buna da şey diyebilirim. İsim olarak da F R M personel diyelim. Tamam. Buna bir isim veriyorum. Bakın bu isim önemli. Ee, aslında bunun ismini biz şeyde vermiştik name kısmında, öyle değil mi? Ee, bir dakika. Ee, şurada hatırlayalım. Form personel. Bakın burada ismi şuradan name'ini vermiştik aslında. Form personel diye verdik. Tamam, bunu da karıştırmayalım. Buradaki ismi çok önemli değil arkadaşlar. Mesela buradaki form bir de olabilir. Tamam. Buradaki ismi form bir de olabilir. Ama e, bizim şurada verdiğimiz isim şöyle farklı bir isim olacak. Neden bunu veriyoruz? Bakın şimdi. Ben şunu kontrol edebiliyorum. Bakın diyorum ki application diyorum. Application Open Forms. Open Forms arkadaşlar bir liste halinde bize gelir. Tamam mı? Open Forms bir liste halinde gelir. Ve ben bunun içerisinden açık formların ismini alabilirim. Tamam mı? Form personel, açık formlar içerisinde form personel eğer eşittir null ise demek ki bu daha açılmamış arkadaşlar. Eğer açılırsa, böyle bir form açılırsa, bakın ismi F R M personel diye yazdığım için ya da buna Ufuk deyin. Bakın çok önemli değil. Buna Ufuk deyin. Ufuk isminde bir form açıldığı için arkadaşlar listeye girmiş olacak. Ben o zaman şöyle kontrol edebilirim. If derim. If application forms Ufuk eşittir nullsa O zaman şuraya tırnakla kapatalım. Null'a eşitse o zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunu açabiliriz. Tamam. İlginç bir yaklaşım burada. Eğer açıksa onu açabiliriz. İlginç. Bu ne demek? Bu ne demek? Yani bir kez açtınız mı bu personel formunu, ben ona Ufuk ismini ver, verdiğim anda artık bizim aplikasyonumuzun Open Forms dediğimiz e, global değişkenleri arasında nedir? Dizi içerisinde Ufuk yer almış olacak. Eğer bu yer alıyorsa zaten açıktır anlamına geliyor. Ya da siz bunu nasıl kontrol edebilirsiniz başka? Bu çok güzel bir kontrol yöntemi ama daha farklı bir yöntem de var. O da nedir? Burada bir tane değişken tanımlarsınız. İşte form personel açıldı eşittir true false dersiniz mesela. False deyip burada onu açtığınızda true yaparsınız. Kapattığınızda false yaparsınız falan ama bayağı uğraşmanız gereken, yani kafa yormanız gereken bir şey. Bu en kolay yöntem arkadaşlar. Formu oluşturduk. Bu arada formumuz niye tekrar tekrar açılıyor? Bunu da unutmayalım. Çünkü bakın burada biz nesne oluşturuyoruz. New diyoruz ve yeni bir nesne oluşturuyoruz. Form bir. Arkasından onu biz ne yapıyoruz? Form F R M personel dediğimiz şuradaki nesne adıyla onu çağırıyoruz. Buradaki F R M personel nesne ismi. Ama burada da ben formuma Ufuk diye başka bir e, isim verdim. Bu formun ismi. Burası ise nesnenin ismi arkadaşlar. Ben nesne oluşturarak milyon tane bu formdan açabilirim. Ama istemiyorum. Bir tane açılmasını istiyorum. O zaman da kontrol edeceğim. If diyeceğim. Bu zaten açıksa, açık değilse, daha önceden açık değilse o zaman aç. Açıksa hiçbir şekilde bir şey yapmayacak. Bakalım şimdi kayıtlar diyorum. Bakın açıldı. Personel kayıtlar diyorum. Bakın artık açılmıyor ikinci kez. Bu güzel bir özellik. Bir sefer açılmasını istiyoruz ki böylece farklı farklı kayıtlarda yanlışlıklar olmasın. Bu aşamada e, güzel bir şey yaptık. Şimdi ana formumuzu biraz daha geliştirelim arkadaşlar. Burada ana formda Toolbox'ın içerisinde birden şöyle Toolbox'ımızı gelelim. Nerede bizim Toolbox'ımız? Toolbox'ımızda arkadaşlar ilginç bir özellik var. TreeView isimli bir e, özellik var. Bakın TreeView. E, bir dakika. TreeView. TreeView'i şöyle alıyorum arkadaşlar. TreeView ilginç bir araç. Bunu kullanacağız. Geliyorum buradan Edit Node diyoruz. Şimdi TreeView e, ne yapıyoruz? Bize mesela buradan mesela root ekleyelim bir tane. Root dediğimiz kök. Bu da onun dallarının olduğu kısım. İsmi node personel diyelim mesela. Ya da işte şöyle yapalım. Buna ana diyelim. Ana sayfa. Node ana sayfa diyorum arkadaşlar. Text kısmına yazalım. Ana sayfa.
Güzel. OK dedik. Ve hemen değişti. Buradan e, ana sayfanın altına bir tane child ekliyorum. Yani çocuk. Not. Buna da geliyorum. Not diyorum. Personel. Personel. Ee, burada da içerisine de personel diyeceğiz. Tamam, personel. Bunun da altına bir tane child açıyorum. Orada da yazıyorum. Not personel. Bu isimler önemli. Personel. Mesela buna kayıt diyorum arkadaşlar. Personel kayıt. Burada yazalım kayıtlar. Ya da işte liste mesela. Personel liste gibi. Şöyle diyelim, personel liste. Buna da liste diyorum. Güzel. Ee, buradan mesela bir tane daha child ekleyebiliriz. Onun altında personeli seçip arkasından bir tane daha seçiyoruz. Şuradan not personel raporlar diyeriz mesela. Burada yazarız raporlar. Personelle ilgili raporlar mesela buradan gelecekmiş gibi. Ana sayfanın altına bir tane daha child ekliyoruz. Buna geldik. Mesela burada not stok diyorum mesela buna. Buradan yazıyorum işte stoklar. Ondan sonra bakın stokların altında buradan ne anlayacağız arkadaşlar? Başka bir tane e, işlemler yapıyoruz. Bunun altında child açtık mesela. Buradan e, not stok liste. Buradan ne yapıyoruz? Liste diyoruz. Aynı şekilde işte stokların e, vesaire başka şeyler de yapabilirsiniz tabii ki. Güzel. OK diyorum. Bakın şurada bir tane TreeView şeklinde gözüküyor. Bu TreeView'in şuradan özelliklerinden, tabii çok küçük görünüyor arkadaşlar. Bunu birazcık kalın yapalım. Şöyle on iki punto diyelim. OK diyelim. Evet, daha güzel görüntülendi. Burada e, bir start diyelim. Bakın şöyle göreceksiniz. Hemen burada ok tuşlarıyla bastığımızda bakın açılıyor şurada. Raporlar, stoklar böyle geliyor. Bunu da bir e, nedir? Menü şeklinde kullanabiliyoruz. Bunu tabii birçok amaç için de kullanabilirsiniz. Ama e, bu tabii bir alışkanlık. Benim daha önce kullandığım, piyasada kullanılan birçok işte E R P programları, stok takip, insan kaynakları gibi programlarda arkadaşlar şuradan liste halinde bütün e, programın her formuna erişim yapabilmeyi sağlamak çok rahat bir kullanım sağlayacak insanlara. E, bunu da şöyle yapalım. Bunu aldık. Hemen şuradan dock özelliğine geliyoruz. Docking özelliği. Dock şuradan left diyorum arkadaşlar. Bunu bu tarafa yapıştırıyorum. Şöyle güzelce açıyorum. Peki form nasıl açılacak? Buradan tekrar geldik. TreeView diyor arkadaşlar. Şuradan geliyoruz. After select. Yani seçildikten sonra.
Çift tıklıyorum arkadaşlar. TreeView After Select kısmına geliyoruz. Buradan e, bakın şurada bir E argümanımız var. TreeView Event Argüman diye geçiyor. Tamam mı? TreeView Event Argüman diye geçiyor. Toolbox'ı bir kapatayım. Görünüyor mu? Evet, daha güzel görünüyor. Ben buradan olayı yakalayabiliyorum arkadaşlar. If diyorum. If e nokta e, node nokta name eşittir. Eğer eşitse, neye eşitse node personel listeye eşitse arkadaşlar, buradan geliyorum. O zaman benim şuradaki bakın bir önce yazmış olduğum buradaki elemanımızı açacağız. Bakın form bir personel. Evet, bu dosyamızın ismi. Form bir neydi arkadaşlar? Bizim kullandığımız form personeldeki şu bakın. Form bir. İsmi form bir olduğu için arkadaşlar ona bu şekilde yaptık. Ee, buna dikkat. Ee, buradan form personel yazarsanız kodlarımızda form personel değiştirmemiz gerekir. Form bir olduğu için ben burada dosya ismini değiştirdim ama oradaki ismini değiştirmedik. Bakın ne yapacak şimdi? TreeView'de de aynı şekilde eğer node personel liste seçildikten sonra arkadaşlar bizim formumuzu bize gösterecek. Çalıştıralım. Evet. Bakın geliyoruz buradan ana sayfa, stoklar. Bakın hiçbir şey göstermiyor. Personeli açıyorum. Raporlar göstermiyor. Liste diyorum. Bakın ne yaptı? Buradan hemen formumuz burada görüntülendi. Artık e, ne yapabiliyoruz? Herhangi bir şekilde bunun içerisinde e, formlarımızı açarak işlem yapabiliriz. Arkadaşlar böylece görsel olarak da bir rahat bir veritabanı programı yazmak için elimizde güzel bir araç var. E, bu da bizim işimizi çok rahatlıkla görecektir.